tabi günümüzde sanırım da özel İslam e, ayrımı gibi bir ayrım ifade de kullanılıyor. Yani bunu da yine sizden öğreniyoruz. Yani nasıl bir özel İslam ya da özelleştirilmiş İslam. E, hani bundan şunu mu anlamalıyız? Dinin bir bölümünü alıp bir bölümünü almamak gibi bir şey mi var? <laughs> Böyle bir istek var. Mesela cihadını ağır gören birileri yok yok cihat etmeseniz de olur canım yeter ki ibaret yapın diyor. Birileri e, gece namaz kılmayı teşvik ediyor. Birileri işte infak et yeter diyor. Birileri bizim vakfa yardım edersen zaten cennet senin diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'ının dışındaki hiçbir İslam hak değildir. Dört köşeli bir masayı bir köşesinden tutup kaldıran masayı devirir. Tutamaz. İslam'ı sadece namazından alan, sadece orucundan alan, sadece cihadından alan, sadece zikrinden alan İslam'ı devirir. Allah dilediğimizi beğenip alalım, beğenmediğimizde markette bırakalım diye bir tüketici malzemesi olarak bize İslam göndermedi. İslam olduğu gibi alındığında sahibini Müslüman yapar. Hristiyanlar ve Yahudiler veya hiçbir dine inanmayanlar da mesela İslam'ın orucunu beğeniyorlardı. Ne kadar hoş bir şey ya. İşte e, doktorların tavsiye ettiği bir sistemmiş diye olabilirler. Bütün Hristiyanlar Peygamber Efendimizin mideyi üçte bir katı, üçte bir sıvı, üçte bir de havaya ayırın sözünü aa ne güzel İslam diye olabilirler. Şimdi onları Müslüman mı kabul edeceğiz? İslam'ın bir köşesinden tutan onu devirir. Mesela işte Suriye'de filan yerde İslam'ın işte cihat diye bir bölümünü aklınca, aklıncayı böyle ünlemle kaydedelim, Aklınca İslam'ın bir bölümünü alıp onunla cennete gireceğini zanneden cehennemden çıkamayacağı bir hata işliyordur. İnsan öldürüyor çünkü. Cihadı alıp insanın mükerrem bir yaratık, mahluk olduğunu anlamayan sadece cehenneme girer. Cihad var, insana mükerrem bir varlık olarak bakma anlayışı da var İslam'da. Kafir bile olsa bir insanın yüzüne tokat vurmak haram. Evet. Bunu anlamayan İslam'ı anlamıyor demektir. Bu nedenle İslam'ı bir köşesinden tutmak devirmek içindir. İslam'ı devirmektir.